Işık Bahçesi Krallığı, Küçük Prensler, Yusuf ve Mahir. Bir varmış, bir yokmuş. Güneşin bile gülümseyerek doğduğu, çiçeklerin konuşabildiği Işık Bahçesi adında sihirli bir yer varmış. Bu bahçede iki küçük prens yaşarmış. Yusuf Prens ve Mahir Prens. Yusuf sakin, merhametli ve çok dikkatliymiş. Ve hayvanlar üzülse bile hemen fark edermiş. Mahir ise neşeli, cesur ve hızlıymış. Koşmayı, zıplamayı ve yardım etmeyi çok severmiş. Ama bu iki prensin en güzel özelliği şuymuş. Hayvanları iyileştirebiliyorlarmış. Bir sabah ışık bahçesinde garip bir sessizlik oluşmuş. Kuşlar şarkı söylemiyor, kelebekler uçmuyormuş. Yusuf çömelmiş ve toprağı dinlemiş. Bir şeyler yolunda gitmiyor demiş. O sırada Mahir çalıların arasından gelen bir ses duymuş. İki prens koşarak gitmiş ve küçük bir kirpi bulmuşlar. Ayağına dikenler dolanmış. Canı çok yanıyormuş. Yusuf yavaşça kirpinin yanına oturmuş, elimizde ışık var demiş fısıldayarak. Mahir avuçlarını birleştirmiş, Yusuf da kalbinden gelen sevgiyi dökmüş. Ellerinden yumuşacık bir ışık çıkmış. Işık kirpinin ayağına değdiği anda acı geçmiş. Kirpi mutlu mutlu gülümsemiş. Teşekkür ederim küçük prensler demiş kirpi ve koşarak gitmiş. Ama iş bitmemiş. Bahçenin ortasındaki büyük ışık ağacı solmaya başlamış. Bu hayvanların hasta olduğu anlamına gelirmiş. İki prens el ele tutuşmuş, Yusuf sevgiyle, Mahir cesaretle diye bağırmış. Ağacın etrafında dolaşmışlar. Hayvanlara yardım ettikçe ışıklar çoğalmış. Yaralı bir kuşu uçurmuşlar. Yorulmuş bir tavşanı zıplatmışlar. Susamış bir ceylana su içirmişler. Sonunda büyük ışık ağacı yeniden parlamış. Bahçe ışıkla dolmuş, çiçekler açmış. O gün Işık Bahçesi şunu öğrenmiş. Gerçek prenslik taçla değil, iyilikle olur. Yusuf ve Mahir Prens ise her akşam güneş batarken bahçeyi dolaşmış, yaralı hayvanlara yardım edermiş. Hayvanlar onları görünce sevinir, ışıklar daha da parlarmış. Ve ışık bahçesinde herkes bilirmiş ki iki küçük prens olduğu sürece hiçbir canlıya zarar gelmezmiş. İyi uykular çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.